Yardım etmeye çalışıyorum. Hala yaranamıyorum. Ah!
Bak ben buraya senin saçmalıklarını dinlemeye gelmedim. Defne'nin yerini bana söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Ah! Ah kız bak, gördün mü doğrudan beynime gitti o kelime. Doğrudan beynime saplandı bıçak gibi Eylül. Bak şu anda, tam şu anda vallahi de billahi de Defne'nin yerini unuttu bu adam. Unuttu, unuttum gitti. Eh.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun ya? Aç şu kapıyı, ineceğim ben, aç!
Kız Allah cezanı vermesin. Durduk yerde bir dünya olay çıkardın, bize vakit kaybettirdin. Bak o Defne ile Cadaloz anası kaçıyorlar şimdi Eylül. Yahu bir sakin ol, aklını başına topla. Az bir mantığını kullan kız, az bir mantığını kullan. Allah Allah.
Defne'nin yerini bana söyleyecek misin, söylemeyecek misin?
Anne, ya nerede bu gemi?
Bilmiyorum kızım, açıkta herhalde, gidiyoruz işte.
Ee, kız Eylül, bak aklıma ne geldi. Ben bir şarkı çalayım da yani ortama şöyle biraz huzur gelsin. Eh? Aa, bak hatta ilk şarkı ikimize gelsin. Bizim şarkımız olsun. Ne dersin kız? Eh?
Ne şarkısı be, ne diyorsun sen?
Hop.
Mesele ne senin benden ayrılman,
Hoppala. Olmadı ki bu. Kız bu şarkı ananla ikimizin şarkısı. Ha, ama bak bir konuya açıklık getirmek isterim. Bu adam hayatta böyle şarkıları dinlemez. Eh, eh. Zaten bu Mesude'yle hiçbir zaman zevklerimiz uyuşmadı gitti. Eh, olmadı bu. Ee, o zaman ne diyoruz? Next diyoruz. Hop. <laughs>
Allah'ım bu adam ne yapıyor ya?
Hop. <laughs> Hop. Evet kız bak vallahi de billahi de bu şarkıdan olur. Bu şarkı ikinizin şarkısı olur kız Eylül. Eh bak. <laughs> ee, sen de neticede bu adam gibi Batı müziğinden anlarsın. Kolejlisinde de olsa. Ee, bak pek çok şirketin yaptırdığı araştırmaya göre beşeri ilişkilerde kültürel uyum çok önemli. Eh işte o kadar.
Allah aşkına şu müziği kapat da bana Defne'nin yerini söyle ya.
Bağırma kız, Allah aşkına bağırma. Eh, Yahu boğazın şişecek. O yüzden söylüyorum Eylül. Sen onu bunu boş ver de şimdi benim merak ettiğim başka bir şey var. Sana onu soracağım.
Allah'ım yine bir şey soruyor.
Kız senin bu Defne'yle ne alıp veremediğin var? Yoksa görümcen diye mi gıcık oluyorsun o kıza? Eh?
Çünkü Defne benim arkadaşımı öldürmeye çalıştı. Şu anda da hapse girmemek için kaçıyor.
Vah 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 vah. Kız tüh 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 tüh. Bak gördün mü Eylül? Sen nasıl bir psikopatın kardeşiyle çıkıyorsun kız? Hiç mi korkmuyorsun? O sarı kafalı olan seni kesip bir yerlere atar diye, eh? Kız Eylül, aslanlar gibi Kemal abim varken ne işin var senin o genetiği bozuk oğlanla? He?
Yaklaşma bana. Yaklaşma dedim, yaklaşma!
Anam! Ne oluyor? Basıldık mı? Paparazziler mi geldi? Çekmeyin kardeşim, çekmeyin. Özel hayatın gizliliği ihlale girer. Bak vallahi de billahi de dava açarım. Çekmeyin. Allah!
Demiş kapıları.
Aç kapıyı Kemal. Bak bu camı patlattığım gibi beynini de patlatırım.
Aç kapıyı. Ah, Eylül. Eylül. İyi misin? Bir şey yaptı mı sana? İyiyim, iyiyim ben.
Lan Allah kahretsin be. Mahvettiniz canım arabayı. Ben bunun hesabını sizden sormam mı? Canınıza okuyacağım canınıza. Geberteceğim lan sizi. Vallahi billahi geberteceğim.
Sıkıysa gebertme! Sıkıysa gebert!
Yandım Allah.
Zekalı adam. Sana! Pislik! Geber! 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 Ulan şerefsiz! Geber artık be!
Vurmayın dedim.
Al sana pislik! Al sana uçan tekme! İğrençsin ya, iğrençsin! İğrenç herif ya!
Aa, vurmayın.
Geber! Geberteceğim lan seni!
Bak özür dilerim.
Sapık!
Bak vallahi billahi canınızı okurum hepinizin ha.
Allah'ın cezası! Pislik! Allah kahretsin seni, Allah kahretsin!
Yandım Allah. Aa, vurmayın. Aa, aa, vurmayın dedim.
Al sana!
Aa, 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 yandım anam, yandım Allah.
Al sana! Pislik! Geber artık be yeter!
Aa, aa, vurmayın.
Geberteceğim lan seni.
Aa, aa, vurmayın dedim.
Sapık!
Aa, aa.
Nefret ediyorum senden, anladın mı? Nefret ediyorum!
Hala vuruyorlar. Vurmayın dedim. Bak kızsınız diye, kızsınız diye elimi sürmüyorum. Çok fena olur ha.
Kes sesini. Sen insan mısın be şerefsiz? Bana bak, fotoğrafını çektim, şimdi polise götürüyorum. Yarın kaldığın yerden devam edersin artık.
Öyle mi? Hadi götürüver o zaman polise fotoğrafı. Sizden korkan sizin gibi olsun. He. Ama o zaman Defne'yi anca rüyanızda görürsünüz, rüyanızda. Heh.
Nasıl ya? Sen Defne'nin yerini biliyor musun?
Biliyorum tabii kız. Hiç kuru sıkı sıkar mı bu adam? Eh? Yalnız bak bir şeyi çok merak ediyorum. Hanginizi öldürmeye kalktı o Defne denen mendebur? Eh? Seni olamaz. Sen ölü gibi bir şeydin zaten. Niçin uğraşsın? Zahmete değmez. Kesin seni öldürmeye kalktı değil mi kız? He? Asabi şirin.
Beni öldürecekti.
Ee, bakın o zaman bir resim için Defne'yi elinizden kaçırmaya değmez. Değil mi? He? Hem Eylül buraya kendi rızasıyla geldi. Ben zorlamadım, etmedim. Değil mi kız Eylül? Yani bu durumda o resim hiçbir işinize yaramaz. İşte o kadar.
Defne'nin yerini söyleyecek misin artık?
Yek ya. Önce o resmi silsin telefonundan.
Allah belanı verir inşallah. Sildim tamam.
Eh, pişik. Telefonu ver bakalım. Enayi mi bu adam? Belki bir sürü yerine kopyaladın o resmi. Nereden bileceğim ben? Ver, ver, ver. Eh. Bakalım, bakalım. Ee, tamam. Resim telefonda yok. Telefon clean. Heh.
Tamam artık söyle işte.
O zaman Defne'nin yerini söylüyorum güzeller. Hazır mısınız? Defne Rumeli Hisarı'ndan önceki koydan bir botla yola çıkmak üzere. Ee, hızlı hızlı giderseniz belki yakalarsanız. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün. Eh.
Koşun koşun.
Yürüyün yürüyün.
Bir şey değil. İnsan bir teşekkür eder be nankörler. Ah. Yine masraf çıktı. Allah kahretsin. Yahu tam işler yoluna giriyor. Cebimize üç kuruş para geçiyor. Yine bir şey çıkıyor. Nazar mı var bu adamla nedir anlamadım gitti. Ee, eh.
Nereye gidiyor bu adam? Pardon, nereye gidiyorsunuz? Gemi nerede?
Ne gemisi hanımefendi, kıyıya çıkacağız biz.
Anne ne diyor bu ya?
Olur mu canım? Gemi bizi Yunanistan'a götürecekti. Bir sürü para verdim ben size. Kemal'le biz böyle anlaşmıştık.
Bizim bilgimiz yok. Biz sizi karşı kıyıya çıkarmak için para aldık. Daha da bir şey bilmeyiz.
Ay, ne diyorsun? Ha Kemal. Ay Kemal, ay Kemal, Allah seni kahretsin.
Anne nasıl ya? Yakalayacaklar mı bizi? Ya kaçamayacak mıyım ben?
Tamam dur kızım. Bakın, kaçırın bizi buradan. Ben size gerçekten çok para veririm.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.